Herkese merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bayağı uzun oldu video çekmeyeli. Bunun sebeplerini daha sonra konuşuruz. Ee, bugün vlog çekiyorum her zamanki gibi. <laughs> Yine ailecek Nevşehir'e gidiyoruz. Annem, ben, babam. Bunu da size göstermek istedim. İnsanlar bakıyor mu diye bakıyorum. Öyle, o zaman daha sonra görüşmek üzere. Tekrardan selam. Şimdi e, Ürgüp'e geldik ve Seyir Tepesi'ne çıkacağız. Seyir Tepesi Ürgüp'te değil mi? Avanos'un o tarafta mı? Size soruyorum.
Yo, Ürgüp'te kızım Seyir Tepesi.
Ha, tamam.
Kayseri'nin de yasak ama.
Ha. Oraya girilmezdi değil mi Ahmet çocuğun oraya?
Girip mi mesela?
Yukarı yürüyerek çıkacağız galiba.
Nerede? Hangisi daha iyi?
Aynen, yürüyerek.
Bura mı bura mı?
Anne sen de çıkıyorsun ha.
Güzel, aynaya kaldırmış da.
Yo, beni çekme ama.
<laughs> Ama çıktı, ne yapabilirim? Ha baba.
Aynaya kaldırmış.
Gerçekten mi? Başka bir ayna buluruz. Burada bizim bir aynalı fotoğrafımız vardı da. Onun ikincisini yapmak istiyorum. Şu anda Seyir Tepesi'ne çıktık. Ama tabii ilerledikçe çekemeyeceğim çünkü <laughs> bir sürü insan var. Merhaba demek ister misiniz?
Merhaba.
<laughs> Böyle. Birazcık fotoğraf çekilme zamanı. Fotoğraf çekildik. Ay, telefonu düşüreceğim. Birazcık buralarda dolanacağız. Size de göstermeye çalışıyorum genel olarak. Burada insan falan yok, o yüzden rahat rahat maskemi çıkardım ve sizle konuşabiliyorum. Öyle yani. Bu arada buraya otuzuncu gelişimiz falan. Baya böyle her sene ritüel şeklinde geliyoruz. Öyle. İnşallah güzel fotoğraflar çekilebilirim. Sürekli böyle iyi olmuş, olmamış falan <laughs> modundayım çünkü. O zaman sonra tekrardan görüşürüz. Biz şimdi Avanos'a geçiyoruz ama böyle tepe gibi bir yerde durduk. Şöyle arkamı göstereyim.
Ha.
Gidiyor muyuz?
Sen çek, sen çek.
Yok, çekiyorum zaten de gidiyoruz mu diye.
Ne yapacağız?
Neye gidiyor baba?
Ne? Şahin de gidiyor.
Şimdi arabamızda Haydar var mı yok mu onu tartışıyorduk. Şimdi size kanıtlı olarak göstereceğim. Ana! <laughs> Varmış. Şurada kavga ediyorlardı da çıkardık. <laughs> Tamam. İkna oldum. Göreme'ye geldik. Birazcık buralarda dolaşacağız ve anneme fotoğraf çekeceğiz. Burada genel olarak A T V'ler çok dolanıyor. Şu an yok ama şu tarafta çok parlıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu tarafta A T V'lerin yeri var. Genelde burada onlar dolanıyor ve bakın gelinler. Gelin daha doğrusu çekim yapmaya gelmişler buraya. Biz de böyle birazcık yürüyeceğiz. Bakın şurada mesela iki tane var. Hatta buradan gelecekler galiba. Ha yok, aşağıdan gidiyorlar. Ne diyorsunuz kız?
Ne?
Ne dediniz? Benim aklıma bir şey mi dediniz?
Ay yok yok sen ne
Bak anne, orası beyaz kum gibi. Belki o taraftır.
Hep büyük o diyorum ya bir yani babam Pamukkale'ye yolladı beni ama.
Üzüm bulduk. Burası kimsenin olmadığı için bizim. <laughs> Evet. Birazcık tozlanmış kum var ya.
Niye olacağım?
Allah. Birazcık tırmanışa geçtik şu anda. Ay çekiyor mu? Ha, çekiyormuş. Of. Ne kadar sıcak. Gel. <laughs> Güzel mi? Babama bir sürü bir sürü fotoğraf çektirdim. İnşallah aralarından güzel şeyler çıkabilir. Şurada çekilmek istiyorum. Gördünüz mü? Ay şurada. Ama bir türlü gitmediler. Yabancılar zaten. Az önce annem amin dedi, adam bize baktı. Ne düşünüyor?
Ne konuda?
Herhangi bir
İyi, hava güzel, sıcak, esiyor hafif hafif.
Sıcak ama esiyor değil mi? Aynen.
İnsanlar peri bacaların aralarına çevirmişler, bağ yapmışlar kendilerine.
Hiç para vermeden direkt çevirdiler, kendilerinin oldu değil mi?
Olma, devlet arazisi buralar ya. Ama işte memleketin insanı zeki. Biz dışarıdan geldik, bu işi yapamayız. Burada olmak lazım.
Küçük bir peribacı konuşması.
Oğlum orayı satın alamazsın.
Aynen ha. Benden çok şey yaptı adam. Ya olmadı olmadı bir daha çek yapıp duruyor. Tabii de öyle diyordur yani. Yoksa ne dediğini anlayamıyorum. O kadar iyi İngilizcem yok. Yes no. Valla maya falan. Az önce biz oraya koşuyorduk. Sonra diğer anne biraz çık buraya.
Aha oradan geç.
Sonra diğer adam geçiyordu. Sonra bizi anladı.
Bak oradan yürüyorlar.
Acaba M one say mi öyle bir şeyler söyledi bize. Ne baba?
Aha işte bak atlar gidiyor aha.
Belki kendi işte onların yeridir zaten.
Hayır.
Hayır hayır orada yol var.
Yol yol.
Öyle mi?
Ha.
O zaman oraya gidelim. Arkadaşlar boş olduk. <laughs> İlk defa boş aldım. Ya keşke İngilizce bilseydim ya. Dediği şeyi anlamadım. Az daha thank you diyecektim adama. Evet, şimdi fotoğraf çekilmeyi bitirdim. Tabii burada. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Başka taraflara gideceğiz galiba. Bu arada gerçekten çok rüzgar var. Ee, bir dakika şu saçımı bir düzelteyim. Ama çok kalabalık değil galiba, bu koronadan dolayı birazcık şey yapıyorlar. Ay ben nereden ineceğim? Şuradan ineyim. İnşallah video çekerken <laughs> bir patküt sesleri gelmez. Yani maske takmak o yüzden şu an çok şey değil. Yani şu an gerekli değil. Çünkü etrafımda hiç kimse yok. Sadece şu tarafta iki kişi var. Onlar da zaten kaç metre ötede. Öyle. O yüzden memnunum. Çok böyle aşırı aşırı şey değil. Bunaltıcı değil. Az önce çok sıcak dedim ama şu an birazcık azaldı mı denir? Neden çok boş yaptım. Konuşmak için konuşuyorum şu anda. Ay. Öyle. O yüzden şimdi kapatıyorum. Sonra görüşürüz. Şimdi Avanos'a geldik. Sallanan köprüye falan gideceğiz. Birazcık da buraları gezdireyim. Ama bu şey ay, bayağı kurumuş ya. Ya da yosunlanmış mı? Bir şey olmuş buna değil mi baba?
Kurumuş kurumuş su. Çünkü yağmur yağmadığı için.
Kurumuş mu? Ha bayağı şuraya biraz geliyor muydu değil mi?
Tabii şu betonun üstüne çıkıyor.
Bayağı kurumuş ya. Normalde şu betonun oralara falan çıkıyordu ama artık çıkmıyor. Evet, burada Kayseri'de olan yasaklar yok. Normalde Kayseri'de parklar falan yasaklandı çünkü. Buralarda böyle şey yapılıyordu. Kayıkla gezmek falan. Bu kayıkla mı bir şeyle geziliyordu değil mi bu sularda?
Evet evet.
Ha aynen şurada hatta onlar.
Pandemiden dolayı onu da iptal etmişler.
İptal mi?
E tabii ki.
Her şey açık da sanki onunla gezince ne olacak?
Hı. Ama hep yan yanalar ya.
Onunla gezince ne olacak?
Sosyal mesafe.
Hmm. Evet, sallanan köprüye geldik. Daha fazla da konuşamayacağım. Çünkü bir sürü insan var etrafımızda.
Evet, üç yüz beşinci bin defa binelim bakalım. <laughs> Burada şeyler vardı. Şu kenarlarda. Kilitler, hatırlıyor musun?
He, onları sökmüşler.
Kaldırmışlar onları.
Daha dilek dileyemiyor kimse.
<laughs> Çok diledim, kabul oldu ya çünkü. Bismillah.
Boyamışlar.
Hmm, yenilemişler. Bekleme yap. Yani geçebiliyor muyuz? Geçelim. Şu anda babamla sallanan köprüde sallanmadan gidiyoruz. Çünkü neden? <laughs> Artık burası bizim için sallanmıyor köprü. <laughs> Artık doksan altıncı bin defa. Evet. Depar atıyorum. Baba? Şuradan bir telefonu düşürsem. Var ya. Allah. Ama ama ne yapıyor? Bir, biri bir şey yapıyor. Biri bir şey yapıyor.
Nazar değdi.
<laughs> Birisi çok kötü sallıyor bu köprüyü.
Geç. Nazar değdi.
<laughs> Allah Allah, bu hiç böyle değildi.
O kadar
Gerildim. Niye böyle oldu? Orada bir, biri bir şey yaptı kesin. Ölüyordum. Sallanan köprüde birazcık sallandıktan sonra. Heh, şurada net. Artık geri dönme zamanı geldi.
Evet.
Gidelim mi? Hadi gidiyoruz. Şu başta bir şey var ya, orada, orada bir şey var ama anlamadım. Bak burası çok kötü.
Bu bölümde var bir sıkıntı.
Bak bak.
Geç.
Burada bir sıkıntı var. Allah Allah. Normalde hiç böyle değil.
Abi de sallıyorlar, yoksa bu sefer hiç sallanmıyor.
Benden destek alıyor az önce. <laughs> Görseniz omzuma tutunmuş.
Ben. Hayır, düşme diye seni tutuyordum ben.
<laughs> Kesin.
Niye yanlış anlıyorsun ki? Neyse.
Allah'ım, dokuz nokta dört şiddetine depremden çıktık.
Hadi. Hadi geçmiş olsun.
Annem nerede? <laughs> Ha, orada.
<laughs> Orada.
Ay. Bir şey yaptılar oraya. Çok kötü sallandık.
Ha adam dedi ya kim sallıyor bunu bu kadar diye.
İyi ya, yedi bir nokta iyi sallanıyor ya bir de
Aynen, çok kötüydü. Babam da benden destek alıyor. Omzuma tutunmuş.
Korktun mu?
ördekler ya. Hadi.
<laughs> Uh.
Hadi.
Yoruldum. Şimdi yemek yedik. Ve aşırı yoruldum. Çünkü neden? Dezenfektan almak için beni arabaya yolladılar. <laughs> Hala da dezenfektan sıkıyor. <laughs> Evet, şimdi şeye gidiyoruz. Ee, ne anne onlar? Bu çini satan yer çini mi onun adı?
Evet.
Yani o çini satan yerleri birazcık dolaşacağız. Salonumuza bir köşe yaptık da.
Turkuazlardan alacağız.
<laughs> Aynen, o turkuazlara bakacağız. Orayı çekemeyeceğim muhtemelen ve umarım sesim geliyordur. Çünkü e, onların fotoğrafını çekmek bile yasak diye biliyorum. Ama çekebilirsem yine de gösteririm.
Şöyle yapan sen değil miydin geçti?
Baba ne bileyim. Yani başka kim yapabilir ki zaten?
Aynen. Ne bileyim.
Ay durun. Ya ben senin gözlerini yiyeyim. Gözlerimiz aynı renk. Bak bana. Şşt. Aa! Bir tırmalasa telefonu.
Neresi oralar?
Şu aradan gitmiyor muyduk? Şuradan yukarı gidiyorduk.
Yukarı gidiyoruz.
Neyse ki video çekerken çok bakmıyorlar. Hani bu kız ne yapıyormuş diye.
Hayır ama şuradan yukarı.
Normalde bakarlar ama. Şuradan yukarı işte.
Evet.
Ee, babam ne diyor ki?
Baban yanıldı.
Araba geliyor anne.
Gördüm.
Ya benim girip de boğulduğum yer neresi?
Buradan yukarı.
Oh. Orası biraz aşağı tarafta değil miydi?
Hayır yukarı.
Şu an asıl yerin nere olduğunu bulmaya çalışıyoruz.
Burada kullanın.
Yön değiştirdik. Aşağı doğru gidiyoruz.
Şuradan mıydı?
Birazcık şöyle çevreyi de göstereyim. Sanki Paris'teyim.
Tamam.
Buradan mıymış yani?
Öyle diyor.
He, peki. Birazcık da kendimi çekeyim ki konuşmuyorum sanmayın. Aslında burada çok şey yapılacak bir şey yoktu. Bu evler falan var. Zaten akşam oldu artık. Birazcık daha bakıp gideriz muhtemelen diye düşünüyorum. Kimse yok bu arada. Her oldum, o yüzden maskemi açtım. Annemler de arkadan geliyorlar. Bunlar da oturuyorlar zaten. Şu şunun kapısının girişi ne kadar güzel. Orada fotoğraf çekilsem izin verirler mi? Ha baba.
Hı?
Orada fotoğraf çekilebilir miyim? Bir şey derler mi bana?
Çekim ki. Doğalgaz ama yeni ki o. Eski yapı değil ki burası.
Yok, şey güzel geldi. Ne bileyim işte geldi yani.
Ama şunu da çekin.
Neydi?
Bu daha sağlıklı.
Ha yani. Neyse. Çekin.
Daha yukarı gitmeyelim ki.
Değil mi? Yani buradan yukarısı yerleşim yeri. Zaten oturuyorlar falan. Şimdi fotoğraf çekildim. Hiçbirini beğenmedim. <laughs> Aslında babam çok güzel çekiyor bence ama ben kendimi hiç beğenemiyorum. Aslında hani demiştim ya niye video atmıyorum diye. <laughs> Kendimi kötü hissettiğim için video atmıyordum. Yani böyle video attıktan sonra kendimden soğuyordum. <laughs> O yüzden de video atmayı bırakmıştım.
Hah. Ama şimdi e, dedim ki artık hani sen busun, böylesin. Hani bu yüzden başladığım bir şeyi yarım bırakmak çok saçma ve anlamsız olacaktı ki şu an muhtemelen siz dinlerken size öyle geliyor. O yüzden e, kusuruma bakmayın. Belki sonra yine bunu detaylı detaylı konuşuruz. Şimdi gideceğiz muhtemelen çünkü zaten hava kararmak üzere herhalde. Saatimiz kaç? İlk defa saat taktım da altıya on yedi falan geçiyor. Ee, öyle arabaya doğru gidiyoruz şimdi. Daha sonra yine açarım ben. Çekmiyorum lan.
Ama çok uzun oldu.
Sabah daha güzel çekiyordu ama şu an biraz netliği gitmiş gibi.
Bayağı uzaktaymış. Dezenfektan. Bulamadım.
Oh, şu an şey gibi koktu. Trabzon.
Aa, he ya. sekiz kilo verdik geçen.
Kim? Neyse. Kapatayım da. Sonra giderken yine birkaç görüntü çekerim. Sonra da zaten video artık burada kapatırız. Gitmiyoruz. <laughs> Şimdi biz zaten termosla yanımıza çay almıştık. Burada da yasak olmadığı için. Şurada bir yerde oturup çay içeceğiz. Çünkü az önce ne dedim? Trabzon dedim. Yani ne dedim? Karadeniz dedim. <laughs> Ay neşem iyice yerine geldi ya. Şu an tek derdim <laughs> çay.
Yemek.
<laughs> Allah başka dert vermesin.
Amin.
Neyse, uh, iki dakika nefes. Tamam.
Oraya koyuyor şuraya.
Öyle.
Yok yok. Onu
Yasakmış. Ama yasak değildi normalde.
bir de
Sabah falan bir sürü insan oturuyordu. Burada aşırı iğrenç gözüküyorum.
Ezel sen de yap.
Şimdi bir yere gideceğiz. Yani başka bir yer bulup orada oturacağız. Yol kenarında bir yerde durduk. Çünkü orada yasakmış ve bir yerde de piknik alanına falan gidemeyeceğimiz için öyle ayaküstü çayımızı içeceğiz. Daha sonra da eve gideceğiz. Artık burada videoyu kapatıyorum mu? Kapatayım mı? Kapatayım çünkü eve gidince çok fazla şey çekemem. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Hoşça kalın.